Vay vay vay. Evet, detay işlemeli boncuklu bir nikah elbisesi efendim, harika. Vay vay. Evet, detay işlemeli boncuklu bir
J'ai déjà croisé dans la vie. Je vais pas te mentir, j'ai pas noté tes choses. C'est la plus fraîche si tu veux mon avis. Vas-y, prends le pied, tu veux t'es belle, je pas le pied. Dans un
Alkışlar gelsin. Evet, kadına şiddete hayır simgeleyen çiçekli gelinliğimiz muazzam uçtuğu gibi.
Chacun sa chacun sa voix. Je fais confiance à personne, j'ai vu autrefois. Les Champs-Élysées brillent avec la lumière de l'Afrique.
Evet, kadına şiddete Tuğra Gelinlik Moda Evi'nin hazırlamış olduğu gelinliğimiz sizlerle buluştu. Kocaman bir alkış rica ediyoruz. Emeği geçen herkesin eline koluna sağlık. Süpersiniz. Evet, Tuğra Moda Gelinlik efendim, teşekkür ediyoruz.
Rize'de ilk olsun istedik. Ekibimiz harika. Her şeyle gayet geniş bir kapsamda ekip. Gelinliğin tamamıyla tasarımı bu şiddet, kadına şiddet olayına özellikle vurgu yapmak istedik. Kadınlarımız bir çiçektir. Çiçekler içinde bir gelinlik hazırlamak istedik. Tamamıyla vurgumuz kadınlara şiddet olmasın artık, kadınlarımız ölmesin. Çünkü kadınlarımız böyle çiçek gibi açmalara layık diyelim.
Bu gelinliği taşımaktan büyük gurur duymaktayım. Ülkemizde son zamanlarda kadına şiddet olayları maalesef artmakta. İnşallah bu olaylar son bulur ve cezaların daha da caydırıcı bir şekilde olmasını diliyorum.
Kadına şiddet edenlerin cezası kat kat üstün olması lazım.
Bir daha böyle cezalar olduğu zaman bir daha kadına şiddet yapamazlar yani. Beceremezler yani. Ona ölümlü bir ceza olsa gayet yeridir. Daha doğrusu idam olsa daha iyidir.
Bir derdin bitmeden sen de valla diğeri başlıyor.